Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl Hello Neighbor'ın bedava şekilde oynanacağı ve nasıl güvenli şekilde oynanacağını göstereceğim. Ve ayrıca nasıl Fredbear moduna kurulacağını göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar buraya anchorgames.net yazıyoruz. Dedikten sonra arkadaşlar bu arama çubuğunu yazıyoruz. Bu arada arkadaşlar Anchor Games çoğu oyunun crack versiyonlarını paylaşıyor. Ben bu siteyi beğeniyorum, yani öneriyorum. İndireceksiniz, buradan indirin. Arkadaşlar buraya Hello Neighbor yazıyoruz. Tıklıyoruz arkadaşlar ortadakine. Arkadaşlar dedikten sonra download'a tıklıyoruz buradaki mavi butona. Sonra buna tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra zaten otomatik ben kendisi indirecektir. İndirdikten sonra arkadaşlar dosya gezginine indirilenlere gelecektir. Bakalım. Arkadaşlar ben de önceden indirildiği için şu an gözüküyor burada. Sonra arkadaşlar yapacağımız şey sadece hedefi ayıkla ve indirilenlere tıklayın arkadaşlar, benim tavsiyem. Buradan fark etmez sizin tıkladığınız ama benim tavsiyem indirilenlere tıklayın. Çünkü daha kolay bulun diye. Sonra tamam diyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar böyle bir klasör oluşacak. Sonra arkadaşlar oluştuğu zaman işimiz bitmiştir. Şimdi Fredbear modu nasıl kurulduğunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buraya Fredbear Runaway yazın. Sonra dedikten sonra arkadaşlar mod diyedeki siteye girin. Bu files'teki Fredbear Runaway Patch 1'e girin. Sonra Download Now'a tıklayın arkadaşlar. Zaten tıkladığınızda indirilecektir. İndirildiği zaman arkadaşlar şuradaki klasöre tıklayıp şunu kopyalamanız gerek. Ctrl C yapıp kopyalayıp geliyoruz klasöre arkadaşlar. Hello Neighbor'a tıklıyoruz. Bak buraları atlamayın. Tıklıyoruz buna. Mods'a tıklıyoruz. Ve buna Ctrl V yapıyoruz arkadaşlar. Ben daha önce yaptığım için şu an gözüküyor. Bedava şekilde oynuyorum yani. Arkadaşlar kafanıza bir şey takıldıysa bana yorumlarda sorabilirsiniz bu arada. Arkadaşlar bunun mobil versiyonunu da çekebilirim ama mobil versiyonunu çok rahat oynayamazsınız ama siz istiyorsanız ben yapabilirim yine de. O size kalmış arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye bye.